Dila Kent'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gerçekten çok enerjik bir güne başladım ve sis surprise kutusu elime ulaştı. Vakit kaybetmeden hemen açalım mı? Hadi açalım arkadaşlar. Geçen çıkan hazinelerden olsa gerek arkadaşlar, çok enerjiyim. Çünkü çıkan hazineye ne gelecek çok merak ediyorum. Hadi gelin açalım ve hazinemizi bulalım. Oyuncağımız kenara, kaşığımız kenara, şifre kağıdımız, ay sticker'ımız geldi. Şunu da çıkarayım kenara arkadaşlar. Aşklarım diyeyim size ya. Evet, sticker'ımıza bakar mısınız? Bize bir hediye gelmiş bu sefer. Arkadaşlar bu dinozor biraz çirkin değil mi? Bu dinozoru hiç beğenmedim arkadaşlar. Biraz çirkin geldi bana. Ama olsun, yine de sticker kağıdımda yerini alacak arkadaşlar. Hemen köşeye bırakıyorum. <gasps> Şifremiz de geldi arkadaşlar. Yumurta, kırık yumurta. Şifremiz de T gelmiş. Bunu da hemen köşeye bırakıyorum. Bunlar ikinci aşama olacaklar. Hadi gelin bakalım. Çok merak ediyorum bugünkü hazinemiz ne? Kutumuzu şöyle güzelce bırakalım. Seviyorum çünkü kutumuzu arkadaşlarım. Evet, önce bilmece gelsin şuraya ve ay dağıttım dağıttım. Evet, buraya böyle yerleştirelim. Bu sefer böyle yerleştireceğim. Her zaman düz yerleştiriyordum. Devam ediyorum arkadaşlar. Çok enerjiyim demiştim sizlere. Hızlı hızlı sizi bekletmiyorum. Ne diyor burada ya? Saatte 150 kilometre hızla giden arabayı dokunmadan kim durdurur? Arkadaşlar, kim durdurur ki? Aa, çok merak ettim şu anda. Bilmiyorum arkadaşlar. Sizler biliyorsanız ne yapıyorsunuz? Aşağıda bana yorumlara yazıyorsunuz arkadaşlarım. Hadi bunu köşeye bırakıyorum. Bu da 3. kısımda açılacak. Sonunda videonun söylüyorum arkadaşlar. Sakın videonun sonunda izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım. Gelin şimdi asıl merak ettiğimiz yere geliyoruz. Hemen açalım mı? Hemen açıyoruz. Hadi gelin şuradan yanlardan başlayalım. <gasps> Ne güzel bir kinetik kum bu. Bu sefer yumuşacık arkadaşlar. Bazen sert olabiliyorlar ama bu seferki yumuşacık. Evet, şöyle kenarlardan başladım. Ortaya doğru ilerliyorum arkadaşlar. İlerliyorum ve bir şey çıkmıyor. Yoksa bugün boş kinetik kum mu gönderdiler arkadaşlar? Ne dersiniz diyordum ve çıkana bakar mısınız? En sevdiğim renklerden. Pembe böyle ama mora kaçan bir pembe arkadaşlar. Şöyle kamerada, ah düşüyordu bebeğim benim. Kamerada da göstereyim sizlere. Galiba bu large arkadaşlar. Evet, elime bakalım. Large bu kesinlikle. Ha arkadaşlar çok hoşuma gitti. Gerçekten. Ya bu large değil mi arkadaşlar? Evet, large. Tamam. Köşeye bıraktım large. Aa, köşeye bırakmayalım. Niye large'ımızı köşeye bırakıyoruz ki? Suyumuza bırakalım. Hadi gelin, suyumu aldım. Böyle sizin gözünüzün önünde koymak istiyorum suya. Biraz hatta su aldıralım bile, değil mi? Ha, hemen aldı arkadaşlar. Çatlamak için sabırsızlanıyor. İçinden ne çıkacak? Geçenki mor gibi bir şey çıkar mı arkadaşlar? Geçen mor çok güzel değil miydi? Bayıldım. En sevdiğim renk. Tamam, bunun su da böyle kalsın. Aa, dibe çöktü bile. Tamam, ellerimi siliyorum. Sizi bekletmeden geliyorum. Hazinemizi daha öğrenemedik çünkü, değil mi? En merak ettiğim yer. Arkadaşlar bu hazine olayı beni çok mutlu ediyor ve işte buradasın hazine. İçine de kinetik kum dolmuş. Evet arkadaşlar, bugün ne geliyor? Bugün içinden bir bakayım şöyle. Aa, hiç şey yok. Simgelerden yok arkadaşlar. Kayıp hazinelerden yok bu sefer.
Arkadaşlar bu sefer kayıp hazine yok ama para hazinesi var. 20 TL nadir hazinelerden çıktı arkadaşlarım. Çok güzel. 20 liramız burada. Gerçek Türk lirası 20 lira arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim size. Bugünün karı 20 lira oldu. Tamam, fazla paket kaybetmeyelim parayla. Hadi devam edelim. Şimdi hadi gelin. Önce ne yapalım arkadaşlarım? Şifre kağıdını yapalım mı? Hadi şifre kağıdı önce gelsin. Siz hiç vakit kaybetmeden. Evet gelin. Bakalım şimdi. Aa, bir dakika. Bunlar yuvarlak değil. Üçüncü şifreden bir tane gelmiş arkadaşlar. Ve hatta üçüncü şifrenin hemen şöyle gelin benimle. Üçüncü şifrenin birincisi arkadaşlar bakın. Burada kırık yumurta. Arkadaşlar en zorlandığım yer ama beni biliyorlar. Zorlandığım için açmışlar ucunu. Çok teşekkür ederim sis ekibi. Hadi buraya yapıştıralım güzelce ne? Evet. T harfini bulduk. Üçüncü şifre. Hepsinden birer tane çıkmaya başladı. Şimdi kalemimi alıyorum sizlerle beraber ve buraya üçüncü şifrenin birincisi ve T yazıyorum. Aa, biraz ıslanmış mı burası ne? Tamam. T'yi yazdım. Okunuyor değil mi arkadaşlarım? Evet okunuyor. Şimdi bana yorumlarda yazın demiştim arkadaşlarım. Birkaç kişi tahminlerde bulunmuş ama bilmiyorum ben de. Gerçekten çok merak ediyorum. O zaman bunu köşeye bırakıyoruz. Yine tahminleriniz varsa yazmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bunu köşeye bırakabiliriz. Şimdi ne geliyor? Evet, koleksiyon kağıdımız geliyor arkadaşlar. Bugün ne çıkmıştı? Hemen şöyle bakıyoruz. Sizlere de gösteriyorum. Evet, large çıktı. Hem de en sevdiğimiz renklerden pembe. Hadi onu da işaretleyelim arkadaşlar. Evet, daha bir sürü yumurtamız ve bir sürü dinozorumuz var arkadaşlar. Çok enerjim demiştim ama nefesim bana yetişmiyor arkadaşlarım. Evet, şimdi de gelin sizlerle birlikte sticker kağıdını yapıştıralım. Sticker'ımızı yapıştıralım mı? Hadi yapıştıralım arkadaşlar. Nereye yapıştıralım? Şuraya yapıştıralım mı? Evet, bence burası çok iyi oldu. Sizlere diğer videoda sormuştum. Kenarlarını ne renk yapalım demiştim. Beni galiba sevdiğiniz için mor cevabı çok fazla geldi arkadaşlar. Hadi gelin moru alalım. Mor kalemimizi aldık. Evet, köşelerine başlayabiliriz. Arkadaşlarım kenarlarını mora boyadım. İstediğiniz olmuştur umarım. Benim istediğim oldu. Şimdi de gelin. Ne çıkmıştı bize arkadaşlar yumurta olarak? Large çıkmıştı. Large'ımızı yazalım. Ve de hazinemiz neydi? 20 liraydı. Arkadaşlar aslında hazinelerden böyle semboller çıkınca ben daha mutlu oluyorum. Daha çok şaşırıyorum ya, hoşuma gidiyor. Ama 20 lira da tabii ki hoşuma gitti. 20 TL yazıyoruz. Yanına altına işaret koymuyorum. Çünkü paralarda koymuyorduk arkadaşlar. Evet, şimdi de yumurtamızın çatlamasını bekleyebiliriz. Bunun için 1 saat yeterli olacak.
Arkadaşlarım 2 saat bekledim ve içinden çıkana bakar mısınız? Sizlerle beraber almak istiyorum. Hadi gel bakalım minik dinozorum. Şuraya koyalım ve alıyorum.
Arkadaşlar daha böyle yumuş yumuş, daha olmamış. Küçücük, şuna bakar mısınız? Ama rengi çok güzel. Hepsinden farklı arkadaşlar. Mavi dinozorum hiç olmamıştı. Birazcık miniye benziyor tasarımı ama bu renk olarak hepsinden farklı. Çok güzel. Bunu suyun içine atacağım ve bir gün bekleteceğim arkadaşlar. Çünkü daha çok yumuşak olmamış. Hemen köşeye bırakıyorum. Sizler görün diye hemen açıyorum arkadaşlar. Ellerimi kuruluyorum ve bilmeceyi çözmek için buradayım arkadaşlarım. Hadi bakalım, ne demiştik? Saatte 150 kilometre hızla giden arabayı dokunmadan kim durdurur demiştik. Cevaplarınızı yazdınız mı arkadaşlar? Biraz daha bekleyeyim mi? Hayır hayır hayır, bekleme Dila abla diyorsunuz. Tamam, söylüyorum o zaman. Hadi bakalım. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Sizin hep bir ihtimaliniz, bir şeyiniz oluyor arkadaşlar. Aa, konuşamadım. İhtimal diyorum. Cevabınız oluyor ama benim hiç olmuyor. O yüzden hemen açıyorum arkadaşlar. Ne diyormuş? Trafik. <laughs> Arkadaşlar yine yırtarak açtım ama gözüküyor. Size de göstereyim. Trafik polisi tabii ki. Ya bu sis çok komik gerçekten arkadaşlarım ya. Beni konuşturmadı yani, o kadar. Hadi bakalım, bunu da koyuyoruz. Arkadaşlar bugünün hazinesi 20 lira çıktı. Şifre kağıdımızdan T'yi bulduk arkadaşlar. Bunun için de yorumlarınızı aşağı yazıyorsunuz. Aynı şekilde bugün large neymiş arkadaşlar? Pembeymiş. Hep yanlış söylüyorum ama bu sefer doğru söyledim. Arkadaşlarım bugünün sorusu. Videoyu buraya kadar izlediyseniz elinizde güzel bir hediye paketi olsaydı hediyenizi kime vermek isterdiniz? Benim cevabım annem oluyor arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.